Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bir dönüşüm videosuyla daha karşınızdayım. Bugün elimdeki parçalar görmüş olduğunuz şu tahtalar. Bunlar e, bu alet panosunu yaparken o bankın ayakları vardı. O ayaklar. E, bunları değerlendirmek istedim. İkisini de kullanır mıyım bilmiyorum ama birini kesin kullanacağım. Onun dışında eski videolardan hatırlarsanız bir sürü bambu bulmuştum bir kafenin yan tarafında. Ee, onlar hala duruyor tabii doğal olarak. Yaptığım projelerde çok az kullandım. Ve onlardan kalan parçalardan birkaç tanesini aldım ve bu bambu parçaları kullanmak istiyorum. Onun dışında elimde bir tane eski kaşıklığım var. Bu tahta kaşıkları koyduğumuz bambudan kaşıklıklardan bir tane. Ve bir tane de bardak altlığım var. Bu da bambudan yapılmış durumda. O yüzden de bunların hepsi birbiriyle uyumlu olacak diye düşündüm ve hepsini birleştirmeye karar verdim. Ve bir tane de eski duyum var. Çıkma bir duyum var. Bunu da kullanacağım. Bütün bu parçaları kullanarak da kendim için bir masa lambası yapmaya çalışacağım. Bu masa lambasını yaparken de düşündüğüm tasarım bunlardan bir tanesini taban olarak kullanmak. Hani bir tanesini diyorum ama belki ikinciyi de kullanıp bir şey yapabilirim. Onu da bilmiyorum, yaparken göreceğim. Bir tanesini taban olarak kullanıp görmüş olduğunuz ince bambuları bunun üzerine dikeceğim. Diktikten sonra ve sabitledikten sonra şu görmüş olduğunuz kalın bambuyu da en üst kısmında kullanmak istiyorum. En üst kısmında bunu da delip bambuları içinden geçirerek sabitleyeceğim. Bu sabitlemeyi de tutkal ya da silikonla yapacağım. Eğer yeterli olmazsa yanlardan vida atabilirim ya da halatla daha da sağlamlaştırıp daha dekoratif bir görüntü de sağlayabilirim. Bilmiyorum. Ee, onu göreceğim yaptıktan sonra. Ee, en üstte bunu kullandıktan sonra görmüş olduğunuz bu kaşıklığı da şu şekilde monte edeceğim başka bir bambuyla bu parçaya ve üç tane bambu, tek bambu ve bir kaşıklık olarak bir lamba yapmaya çalışacağım. Tabii ki bu kaşıklığa da delikler açacağım, biraz desenler yapacağım ama öncelikle bunların hepsinin bir temizliğini yapmam gerekiyor. Bu parçayı da bu arada bu üstünde kullanmak istiyorum daha sağlam olsun diye. Hem de daha dekoratif bir görüntüsü olur, birbirini tamamlar. Bunu da üzerine yapıştıracağım zaten o üst tarafına iyice sağlam bir şekilde. Ama tabii de öncelikle bunların bir temizliğini yapıp istediğim ölçülerde kesimlerini yapacağım. Daha sonrasında delikleri açıp sabitlemelerini yapacağım. Kablonun geçmesi için de içlerinden delik açmam gerekiyor. Bunun için de uzun e, matkap uçları kullanmayı planlıyorum. E, o deliği açıp da içerisinden geçirip kabloyu saklamak istiyorum başarabilirsem. E, o zaman daha güzel olacak. Bakalım nasıl bir şeye dönüşecek ben de bilmiyorum. Yaparken göreceğiz. Size iyi seyirler diliyorum ve çalışmaya başlıyorum. Şu kesimler ve monte etmeler bitsin. Ondan sonra zaten konuşuruz.
Evet dostlar, bütün işlemlerim bitti. Tamamen ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi bu kısımda kaşıklığı kullandım. Bunların üzerine e, yuvarlak delikler açtım. Bunları da tas menteşe uçlarıyla açtım. E, daha sonrasında şu gördüğünüz üst kısımda e, bardak altlığını kullandım. Bu bardak altlığını kaşıklığın altına yapıştırarak sağlam bir yapıştırıcıyla daha güzel bir görüntü çıkardım ortaya. E, bambuları da zaten karşılıklarını bambuların kalınlığında deldim.
Daha sonrasında da kabloyu geçirdikten sonra e, yine onları da yapıştırıcıyla yapıştırmış oldum ve gayet sağlam oldular. Kablosunu da tamamen geçirdim. Şu şekilde çalışıyor zaten. Buraya da bir tane anahtar koydum. E, kabloyu geçirdikten sonra buralara delikler deldim. Bambunun içinde ufak ufak bağlantı yerlerinde e, kapalı yerler var. Onları matkap ucuyla, uzun bir matkap ucuyla delmek zorunda kaldım. Onları deldikten sonra kabloyu geçirdim ve altta da tabanda da şu parçanın içerisinden geçirip e, dengesiz olmaması için, alttan çıkması için kablo en alta bir kanal açtım. Buradan geliyor ve o kanalın içinden dışarı çıkıyor. Böylelikle hem kablonun bir yeri olmuş oldu hem de tabanda bir dengesizlik yaratmamış oldu. Boyamak konusunda biraz kararsız kaldım açıkçası. Onun için de vernik atmadım üzerine. Normalde bu şekilde bırakabilmek için verniklemem gerekiyor. Yoksa korunmaz bu ahşap ve zamanla hem rengi atar hem de dış etkenlerden zarar görür. Ee, ama işte o boyama kısmında e, biraz kararsız kaldım ve bunu da sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Acaba boyasam mı yoksa üzerine desenler mi çizsem? Ee, ya da bu haliyle gayet hoş mu, bu haliyle mi kalsın? Böyle doğal şeyler yaptığım zaman genelde pek boyayamıyorum, elim gitmiyor. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Şöyle göstereyim. Demin de yaktığım gibi içerisine de bir tane ampul taktım. Bu ampulü de şunu yukarı kaldırıp da rahat bir şekilde değiştirip tekrardan aşağı indirebiliyorum bu parçayı. O yüzden de lambanın değişmesinde de bir sıkıntı olmuyor. Herhangi bir masada ya da işte yatak odasında bir yerde rahatlıkla kullanabileceğim bir masa lambam oldu. Yani bir dönüşüm videosunun da sonuna geldik. Eski parçalardan yine yepyeni bir şey çıkarmış olduk ortaya. Bu parçaları atılmaktan kurtarıp değerlendirmiş olduk. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.